Kalp ritim bozukluğu belirtileri nelerdir? Aritmi olarak isimlendirilen kalp ritim bozuklukları kalbin çalışma hızını ve düzenini etkileyen bir grup rahatsızlıktır. Hastalıklar kendi içerisinde kaynaklandıkları bölgeye, iletim yoluna veya ilişkili oldukları sendroma göre değerlendirilir. Genel olarak aritmiler, kalp kaslarına olan sinirsel uyarıların işlevlerini tam olarak yerine getirememesiyle oluşur. Kalp ritim bozukluğu belirtileri genellikle zararsız gibi görünse de bazen acil müdahale gerektiren aritmiler nedeniyle de meydana gelebileceği için dikkatli olunmalıdır. Aritmilere bağlı oluşan çeşitli belirtiler mevcuttur. Kalbin sanki bir atımı atlamış gibi hissettirmesi. Kalp atışlarının yarışıyor gibi hızlanması. Atımların aşırı yavaşlaması. Kalp atışlarında düzensizlik veya duraklama hissedilmesi. Bu belirtilere ek olarak bazı ciddi belirtiler de kalp ritim bozukluğu sırasında meydana gelebilir. Göğüs ağrısı, nefes darlığı, sersemlik, kalp atışlarında düzensizlik, göğüste meydana gelen kuş çırpınıyormuş hissi, boşluk hissi, bayılma veya bayılacakmış hissi, ciddi çarpıntı, kaygı ve terleme, ritim bozukluğunun en çok görülen belirtileridir. Sağlıklı bir yaşam için, bizi takipte kalın.